Herkese selamlar. Ben Kerem Usta. Merhabalar, merhabalar. Tekerin düz bassın. Arkadaşlar bugün birçok makinenin olduğu bir sahadayız. Kobelco var, Hyundai var, Doosan var. Birçok kamyon var. Döşeme altından 1 mil harfiyat ve ergo harfiyatın son derece hareketli. Hele şu Kobelco var ya, Kobelco. Her zaman çekimini bulamadım. Turkuaz makine. Buradaki Sumitomo ve oradaki Doosan ve Hyundai. Wow. Hadi bakalım, kolay gelsin sana. Wow. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tanıyalım mı seni?
Valla tanış, ben Süleyman Erdoğan, Erdoğan Harfiyat'tan. Çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Maşallah maşallah.
İşlerimiz iyi.
Kazasız belasız inşallah.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun.
Hayırlı işler size de.
Sağ olasın, görüşürüz hadi. Nasıl gidiyor? İyi misin, iyi misin?
Teşekkür ederim abi, kolay gelsin.
Sağ olasın, sana da kolay gelsin.
Koşturuyoruz ya işte, mücadele.
Tanışalım mı? Ben Kerem Usta.
Buyur.
Ben Kerem Usta, tanışalım diyorum.
Ben Adem, Adem.
Adem Usta kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim arkadaş.
Kaptan arkadaşımız. Nasıl tozla taşla boğuşmak?
Ya işte bizim mesleğimiz bu ya. Meslek icabı ne yapacaksın? Taş, toprak.
Yalnız genç arkadaşlar izliyor. Acaba biz de harfiyatçılık, kepçecilik, kamyonculuk yapsak mı diye düşünüyor. Tavsiye ediyor mu?
Şimdi her işin bir iyi veya kötü tarafları vardır mutlaka. Yani merak eden, ilgilenen arkadaşlara tavsiye ederim yapmalarını.
Kesinlikle.
Her işin bir arkasından gelen olursa iyi olur yani.
Güzel. Kesinlikle katılıyorum. Çak. Doğru söyledin çünkü. Eyvallah. Her işin çırağı olmalı.
Tabii ki mutlaka.
Yetişen olmalı.
Her işin arkasından gelen olursa yani iyi olur.
Ağzına sağlık. Çok güzeldi.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olasın. Görüşürüz. Geliyor.
Wow. Geldi koca olan. Harika. Süper. Wow. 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 Hyundai 290 LC7A. Wow. Wow. Kobelco. Kamyon. Kobelco. Kobelco kamyon. Kamyon Kobelco. Wow. Eskavatör. Wow. Bum. Muhteşem. Bom. Wow. Kocaman kocaman kayalar. Görüyor musunuz? Şu koca kayayı. Wow. Toprak.